İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. 12.5.2024 günlerden pazar. Önümüzdeki haftaya başlamadan önce piyasaların genel durumuna şöyle bir göz atmak istiyoruz. Cuma günü kapanıştaki rakamlara göre bakalım önümüzdeki hafta piyasalar ne durumda olacak? Her zaman olduğu gibi ilk başlayacağımız dolar endeksi arkadaşlar. Dolar endeksi şu anda bir düşüş içinde ve öncü göstergemiz olan RSI'da da yükseliş trendini kırmış vaziyette. Ana grafiğe baktığımız zaman hala yükseliş trendi üzerinde bulunuyor. Şu anda 105.31'lerde ama biraz daha aşağı inmesini bekliyoruz. Önü müsait ve tahminim benim yaklaşık 104'lere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir dolar endeksinde. Bu da piyasalar için oldukça olumlu olur deyip hemen 10 yıllıkların grafiğini açıyoruz. 10 yıllıklardaki grafikte de yükseliş trendi kırılmış vaziyette. Bu bize öncü bir haber verdiğinden dolayı ana grafikte de buna benzer bir hareket olacağı kanaati oluşuyor bizde. Evet, burada da bir aşağıya doğru geri çekilme söz konusu. Bollinger Band'da da şu anda alt çizginin üzerinde hareket ediyor ama aşağı doğru hareketini devam ettirmesini bekleriz. Bunlar bizim piyasa için beklentilerimizi güçlendiriyor arkadaşlar. Daha iyi noktalara gelecek diye düşünüyoruz piyasalar. Keza bu birkaç günlük grafikten dolayı durum altına da yansımış durumda. İki gündür güzel bir yükseliş içinde. Gerçi bizim beklentimiz aşağıya doğru olması yönündeydi. Bu düşüş trendini devam ettirir diye düşünüyorduk ama düşüş trendini çok güzel bir şekilde kırdı. Keza aynı şekilde Bollinger Bandı'nın da orta noktalarını çok kolay ve hızlı bir şekilde geçti. Bundan sonra ne olur diyorsanız bekleyip göreceğiz ama 2360 dolarlara kadar çıktı altının onsu. Bu belki bir süre daha devam edebilir gibi, burada bir kar al noktasını bir kez daha deneyebilir gibi gözüküyor. Keza RSI'da da orta noktadan ki 3 defa test ettikten sonra burayı kıramamış ve yönünü yukarı doğru çevirmişti arkadaşlar. Altının önü de açık gözüküyoruz ve şu anda gayet Mumların durumuna bakarsak güçlü bir şekilde biraz daha yükselmeye devam edecektir diye de bir tahminimiz var. Hemen arkasından gümüşe geçiyoruz. Gümüş de altında olduğu gibi şu anda kararsız bölgede. Bizim sistemimize göre bu bölgede, yani hem altında hem gümüşte şu anda sadece seyrediyoruz arkadaşlar. Ne alım bölgesi ne de kar al bölgesine gelmiş durumda değil. O da aynı şekilde orta noktayı Bollinger Band'da çok rahat geçmiş ve burada görmüş olduğunuz gibi 27.14 noktası çok güzel bir destek olarak çalışmış vaziyette. Bollinger Band'ının üst noktasına değdikten sonra ufak bir değer kaybına uğradı ama bir önceki mumu oldukça güçlü bir mumdu. Bu yükseliş de devam edip kar al bölgesine RSI'da 80'lerin üzerine çıkacağını tahmin ediyoruz. Belki bu dönem için son kar alma bölgesi olabilir arkadaşlar. Hemen oradan petrole geçiyoruz. Petrolün durumu nedir diye bakıyoruz. Petrol oldukça güzel bir alım fırsatı verdi bu noktalarda. Burada da gördüğümüz gibi eğer kafasını çevirirse RSI'da bir uyumsuzluk söz konusu olacak. Bunu izleyip takip etmemiz lazım. Bana göre buralar sanki petrolde dip noktalar gibi gözüküyor. Belki bir kılçık atabilir 80'lere kadar ama buralar dip noktaymış. Havasında grafiğe baktığımız zaman orta noktayı da geçerse hızlı bir şekilde 90'lara kadar tekrar bir yükseliş gösterebilir. Şimdi Amerikan piyasalarına geçelim. Bir de oranın tansiyonuna bakalım arkadaşlar. Amerikan piyasalarında geçtiğimiz hafta oldukça güzel hareketler oldu. Güzel fırsat verdikten sonra çok güzel yükselişler oldu. İnşallah 17 Nisan'da verdiği bu fırsatları takipçilerimiz değerlendirmiştir. Buralar kar al bölgesiydi. Piyasada Amerika piyasaları hakkında oldukça olumsuz düşünceler olduğu için Mayıs'ta çık, Kasım'da al gibi bir takım istatistiksel bilgiler de dolaştığı için tahmin ediyorum takipçilerimizden bir kısmı çok fazla güvenerek bu noktalardan bir alım yapmadı. Ama şayet bu noktalardan bir alım yapmış olsalardı bile şu anda bana göre bir fiyatları kontrol ediyoruz. %5 civarında avantajlı duruma geçeceklerdi ki önünde de daha güzel bir nokta var. Burada görmüş olduğunuz gibi Öncü göstergemiz olan RSI bize düşüş trendinin kırıldığını ve bundan sonra bir miktar daha yükseleceğini gösteriyor. Bollinger Band'ın üst noktasında belki pazartesi günü açılışla beraber ufak bir düzeltme yapıp tekrar devam edebilir. Amerikan piyasasını yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Bu trendin devamı olup olmayacağını bize zaman gösterecek deyip hemen teknoloji endeksi olan Nasdaq'a bakıyoruz ki Nasdaq'ta aslında benzer bir grafik şekli gösterdi. Burada Bollinger Band'ı patlattıktan ve 16.870 sınırlarından destek bularak döndükten sonra, ki burası gördüğünüz gibi güçlü bir destek, buradan döndükten sonra güzel bir yükseliş kaydetti. Keza aynı şekilde burada da düşen trendi kırmış vaziyette. Evet, 19 Nisan'da güzel bir fırsat vermişti. Gördüğünüz gibi tereddütsüz bir şekilde sistem gayet güzel çalışıyor. Tam RSI 30 noktasından bir dönüş yapmıştı. Buradan mallanan arkadaşlarımız için hayırlı olsun diyelim. Şu anda az önce de ölçtüğümüz gibi %4 ile %5 arasında güzel bir getiriye sahip oldu ki bunun için çok da bir süre beklememiş olduk deyip S&P'ye geçiyoruz arkadaşlar. S&P de diğer önceki iki endeks gibi gayet net bir şekilde yükselişini devam ettiriyor ki bu yükseliş bir süre daha devam edecek görüntüsünü de veriyor. Şu anda grafikler son derece güçlü. Tabii konjonktür neyi gerektirir onu bilemiyoruz. Önümüze çıkan haberler ne olur bilemiyoruz. Bizim bildiğimiz tek şey buralarda fiyat uygun olduğunu gördüğümüz için eklemeler yapmıştık. Şimdi üstüne çıkarsa kar al bölgesini değerlendiririz. Biz sadece sisteme uyduğumuz zaman ufak da olsa bir kazanç sağlarız. Çünkü belirsiz dönemlerde bu tür hareketler bile bakın sizin önünüzü açabiliyor. Amerika piyasası konusunda resesyona gireceği endişeleri var. Faiz indirilip indirilmeyeceği tartışmaları var. Savaş riski var ama bütün bunlara rağmen şu anda Amerikan borsaları toplamış vaziyette. Konuya başlarken ilk başlarda dolar endeksini ve 10 yıllıkları da değerlendirmiştik. Eğer oradaki düşüşler devam ederse bu piyasalar güzel kar al bölgelerine gelecek. Uzunca bir süredir fırsat verir mi vermez mi düşünülüyordu. Fırsat verdi. Bu sefer de acaba Amerika piyasasına girilir mi, girilmez mi gibi tereddütler vardı. Arkadaşlar, sisteme inancı olmayan arkadaşlar ufak miktarlarla bu sistemi test edip deneyip sonuçlarını görebilirler. Burada da gördüğünüz gibi çok kısa sürede güzel noktalara gelebiliyor. Fırsat verdiği zamanlar 4960'lardı ki şu anda 5222 dolarlar civarında S&P. Evet, hızlı bir şekilde Avrupa piyasalarına geçiyoruz. DAX her zaman olduğu gibi çok güçlü bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Belki bir iki gün daha bu devam edecek ama gördüğünüz gibi bir önceki tepeyi geçebilmesi biraz zor gibi gözüküyor ama fiyatlar da geçmiş vaziyette. Çok büyük ihtimal yakın zamanda bir olumsuz durumla karşılaşacağız. Bir negatif uyumsuzluk söz konusu olacak gibi de duruyor. Tahmin ediyorum ki bu tepeyi RSI'da geçemeyecek gibi. Çünkü mesafe oldukça var ama burada fiyatlar zaten çoktandır çok net bir şekilde bir önceki tepeyi de geçmiş. Bunu da seyrederek göreceğiz arkadaşlar deyip hemen Bitcoin'e geçiyorum. Bitcoin epey süredir bir düşüş trendinde, epey bir süredir derken 12 Mart'tan beri aslında bir düşüş içinde. Keza aynı şeyi burada RSI'da da görüyoruz. Şurada güzel bir fırsat vermişti. Değerlendiren arkadaşlarımız oldu mu bilmiyorum ama şu anda grafiğimiz o kadar net çalışıyor ki destek noktası olarak çizdiğimiz 57.000 noktası bakın saat gibi çalışmış vaziyette. Onun bir altındaki noktayı da bekliyorduk. 54.450 noktasıydı. Buraya kadar da düşebilir diyorduk ama şu anda henüz bir değişiklik yok. Buralara kadar inme ihtimali yüksek arkadaşlar ama ilk test edeceği nokta tekrar bir 57.000 noktası olabilir. Bitcoin'i yakından izliyoruz. Burada Bollinger Band'ın orta noktasını bir türlü geçemiyor. Bir iki defa balonu delerek test etmeye çalıştı ama dediğim gibi orta direnç noktasından tekrar geri dönmüş vaziyette. Henüz buraları geçecek bir gücü bulunmuyor. Piyasa biraz daha satış ağırlıklı. Buradaki grafiğin değişmesini bekleyeceğiz ki benim tahminim bir kez daha bir alım fırsatı verecek gibi ama Kademeli alım politikamızı uygulayan arkadaşlar buradan aldılarsa şayet fırsat vermeyip yükselirse en azından burada aldıkları kısmı, ekleme yaptıkları kısmı değerlendirmiş olacaklar. Daha önce aldıkları noktayla buradaki aldıkları noktaları da değerlendirirlerse ortalamaları da ciddi şekilde aşağıya inmiş olacak ki bir de üstelik burada kar al realizasyonu yaptılarsa tadından yenmeyecek bir durumda Bitcoin. Bence takip edin, güzel fırsatlar verecek diye düşünüyorum ve hemen borsamıza geçiyoruz. Bizim İstanbul borsası yükseliş trendini, RSI'deki yükseliş trendini kırdı. Tekrar o noktaya çıkmak için uğraştı ama bu trendin üzerine geçemedi maalesef ve artık kafasını aşağıya doğru döndürdü. Bu kısımlarda izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Kar al bölgesinde değerlendirmek isteyenler karlarını realize edebilirler ama buradan aşağıya doğru bir süre inecek. Nerelerden döner bilemeyiz ama bu 317-320 aralığı oldukça iyi noktalardı. Belki aşağıya orta noktaya kadar devam edebilir. 308'ler, 309'lar test edilebilir. Buralardan tekrar yukarı çıkabilir ama 302 noktası artık kuvvetli bir destek noktası gibi de gözüküyor. Eğer şayet bizim bu dediklerimiz olmaz da buradan bir süre daha yükselmeye devam ederse hedefi 331 dolarlar. Nereden çıkarıyorsunuz bunu deyince bakın buradaki fincan kulp formasyonunun geleceği son noktanın burası olacağını söylemiştik. Önce kulbu tamamlayacak çünkü buraya kadar yükselmesi bizi şaşırtmaz. Zaten şu noktadan itibaren başlayıp büyük çoğunluğunu ki 3'te 2'sini kazanmış durumda. Önünde 3'te 1'lik bir bölüm var. Belki bu ufak bir düzeltmeden sonra dediğim gibi tekrar bu 331 noktalarını test edebilir. Borsa konusunda gerçekten belirsiz bir dönem var. Bazı hisse senetleri gayet güzel yükselirken bazı sektörler aynı şekilde ayak uyduramıyorlar. Bu dönemde ekonomik politikaların kararsızlığı, uygulanan sistem yanlışlıkları piyasayı şaşkına çevirmiş vaziyette. Dışarıdan bir kısım yatırımcı gelmeye başladı ama bir kısım yatırımcı da borsadan mevduata doğru yönelmeye başladı. Bunları izleyip göreceğiz. Hangisinin ağır basacağı, kuvvetli basacağına seyretmemiz lazım, dikkat etmemiz lazım. Ona göre de ki buradaki pozisyonumuzu netleştirmemiz gerekiyor. Ama bir sisteme ayak uyduranlar için kar al bölgelerinde muhakkak değerlendirme yapmaları kendi menfaatlerine. Evet, yükselebilir ama yükselmez de düşerse hiç olmazsa kar miktarınızın bir kısmını cebinize koymuş olursunuz. Çünkü tekrar bir fırsat verecek avantajlı duruma geleceksiniz. Buralardan aldığınız karları da aşağıda yeniden ekleme yaparak adet arttırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, piyasaların genel durumuna şöyle bir baktık. Önümüzdeki hafta şekil almamız için bir değerlendirmeye tabi tuttuk. Ama benim genel değerlendirmem bu hafta sıkı takip olması gerektiği. Çünkü gerek değerli madenlerde olsun, gerek Avrupa piyasasında, Amerika piyasasında olsun, gerekse bizim yurt içi piyasamızda bütün ürünler yönüne karar vereceği hafta olacak gibi düşünüyoruz ama en hızlı şekilde tepki vereceklerden bir tanesi Amerika piyasası gibi gözüküyor. Gerek S&P 500 gerekse Nasdaq biraz yükselmeye devam edecektir. Eğer Nasdaq ya da S&P 500'de ufak bir yükselme olur ve dolar endeksi de buna cevap verip aşağıya doğru çekilir ise bu bizim borsamıza da olumlu yansıyacağı kanaatindeyim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın, bol kazançlar.